Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'ya akın akın mülteciler geliyor. Peki en çok hangi ülkelerden mülteciler geliyor? Baktığımız zaman geride bıraktığımız Ocak ayında Suriyeli yedi bin beş yüz kırk üç başvuruda bulundu. Türkiye'den dört bin yedi yüz yirmi yedi kişi başvuruda bulundu. Afganistan'dan üç bin dört yüz yetmiş dokuz kişi sığınma talebinde bulundu. Saymış olduğum bu sayılar iltica talebinde bulunanlar. Suriye ve Afganistan'dan gelenlere hiçbir sorgulama yapılmadan sığınma hakkı veriliyor. Ancak Türkiye'den gelenlerle ilgili aynı uygulama yapılmıyor. Sadece yüzde sekizlik bir kısmına değerli izleyicilerimiz yurt dışı edilme koruması altına alınıyor. Yani yüzde sekizlik kısmına yurt dışı edilmeyeceği yönünde karar veriliyor. Geri kalan kısmı ise mahkeme sürecinde ortaya çıkıyor. Değerli izleyicilerimiz, bakınız. Maalesef dünyanın değişik coğrafyalarında ekonomik şartlar bozulduğunda özellikle Avrupa'ya büyük akınlar oluyor. Özellikle de ana vatanımız Türkiye'deki ekonomik şartların üzülerek takip ediyoruz ki geriye doğru gitmiş olması insanları arayış içerisine sürüklüyor. Yoksa hiç kimse kolay kolay yerini, yurdunu, ailesini, sevdiklerini, vatanını bırakmaz, bu topraklara gelmez. Ancak şunun da altını çizelim. Maalesef yine üzülerek anlatmak zorundayım. Türkiye'den çıkış arayan insanların büyük bir kısmının aslında yurt dışında da hiçbir şekilde iyi bir hayata sahip olamayacağı açık bir şekilde ortada. Ne demek istiyorum? Arkadaşlar, sosyal medya üzerinden çıkıp çıkıp bu topraklara gelin, çıkın çıkın siz de gelin. Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Norveç, İngiltere sizi çağırıyor diye sosyal medyadan bas bas bağırıyorlar arkadaşlar. Ancak gelin gelin de nasıl geleceksiniz ve burada ne iş yapacaksınız? Gelenlerin büyük bir kısmına bakıyoruz. Çoğu dil bilmiyor. Çoğunun doğru düzgün bir mesleği yok. Doğru düzgün bir mesleği yaptığına dair ellerinde bir sertifika yok, bir diploma yok, bir lisans yok, hiçbir şey yok. Sarı çizmeli Mehmet Ağa Almanya'ya geldi. Sen kimsin? Ben işte Türkiye'de şu işi yapıyorum. Bu işin uzmanıyım. Göster. Elinde bir evrak var mı? Yok. Elinde bir bilgi, herhangi bir şey var mı? Yok, yok, yok. Elindeki, avucundaki son parayı Bu insan tüccarlarına kaptıran, yurt dışında yaşama hevesi olan, inancı olan, hayali olan insanlar da maalesef bu topraklara geldiklerinde büyük bir hüsrana uğruyorlar. Şimdi iltica edenleri anlattım, sayıları verdim. Bu iltica edenlerin yüzde doksan dokuzunun aslında iltica şartları taşımadığını hepimiz biliyoruz. İşte herkes bir hikaye uyduruyor. Saygı duyuyorum, bir şey söylemiyorum. Herkesin başına gelebilir. İyi bir hayat yaşamak için, bu topraklarda legalleşmek için insanlar ailesi için, kendisi için, geleceği için bazı yalanlar atıyorlar mı? Atıyorlar arkadaşlar. Hepimiz biliyoruz. Yani iltica yapanların yüzde kaçı iltica şartlarını taşıyor? Bir şekilde bir hikaye uyduruyor herkes. O boyutu geçtik. Ancak bu topraklara gelecekseniz hiçbir insan kaçakçısına, hiçbir insan tüccarına, hayal satana paranızı kaptırmayın. Bankadan kredi çekip bu insan kaçakçılarına para verenler olduğunu biliyoruz. Duyuyoruz, görüyoruz, sosyal medyadan takip ediyoruz. Evini barkını satıp çoluk çocuğunun iaşesini bu insan kaçakçılarına çıkıp çıkıp gelin diyenlere kaptıranlar olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar, eğer şartları taşıyorsanız legal yollarla gelmeye çalışın. Bana soruyorlar TikTok'ta, Instagram'da, işte Twitter'da, YouTube'da, orada burada nasıl geliriz, nasıl geliriz, o topraklarda gelip nasıl çalışabiliriz? Arkadaşlar, bu topraklarda çalışmanın en kolay yolunu anlatıyorum. Bir turist vizesi alacaksın, Almanya'ya geleceksin. Burada bir iş bulacaksın ya da gelmeden önce ayarlayacaksın. Senin patronun gidecek yabancılar dairesine başvuracak. Ben bu kişiyi yanımda çalıştıracağım diyecek. Ve daha sonrasında senin statün değişecek. Yani turist vizeni çalışma vizesine değiştirecek. Bu kadar. Başka kolay yol yok. Şimdi diyeceksiniz ki ya Fatih Bey, işte Almanya vize vermiyor. Evet, vize vermiyor. Konsolosluk şu anda maalesef Türklere vize vermemek için randevu sistemine diyor ki randevu yok diyor. Giriyorsunuz internet sitesine. Bu AIDATA denilen aracı bir firma var. Eğer Almanya'dan vize almak istiyorsanız AIDATA'nın internet sitesine giriyorsunuz ve girdiğinizde altı ay sonraya bile gün yok. Randevu yok. Kapatmışlar. En kolay yöntem bu. Turist olarak geleceksin. Burada iş bulursan kalacaksın. Şunu da söylüyorum. Çok fazla buradaki Türklere de bizim vatandaşlarımıza da çok güvenmeyin arkadaşlar. Bu sözümün de altını çiziyorum. Güvenmeyin. Ne demek istediğimi beni izleyenlerin büyük bir kısmı anlıyor. Maalesef böyle bir durum var. Değerli izleyicilerimiz, şimdi geldik yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla ilgili, geleceğinizle ilgili çok çok önemli konuya. İki tane konudan bahsedeceğim. Artık Türkiye'ye gittiğiniz zaman tatilinizi binlerce euro ödeyerek otellerde yapmayacaksınız. Kendi villanızda yapacaksınız.
Çanakkale ilimizin Asos bölgesinin en büyük villa projesi olan Asos Villa'da satışlar başlıyor. Üstelik taksitle cüzi bir miktarı peşinat olarak ödeyip geri kalan kısmını taksitle ödeyerek Türkiye'de artık sizin de bir villanız olacak. Doğasıyla, deniziyle, Kaz Dağları'nın eteğinde bulunan muhteşem oksijeniyle sizi bu bölgeye davet ediyorum. Artık Türkiye'ye gittiğimiz zaman biz de kendi villamızda tatilimizi çoluk çocuğumuzla birlikte, ailemizle, sevdiklerimizle birlikte yapabileceğiz. Artık Türkiye'de bizim de bir villamız olacak. İsteyene arsa, isteyene villa. Arsa yatırımı yapmak istiyorsanız bu büyük projeden siz arsa alabilirsiniz. Yok ben villa sahibi olmak istiyorum. Türkiye'ye gittiğim zaman ben villamda tatilimi yapmak istiyorum ya da sürekli yaşamak istiyorum diyorsanız bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Kapıkule'ye üç saat, İstanbul'a üç saat, Bursa'ya iki saat, Ankara'ya altı saat, İzmir'e üç saat mesafede bulunan ve Asos'un en büyük projesinden siz de artık villa sahibi olabilirsiniz. Üstelik kısa bir süreliğine sadece bizim kanalımızın izleyicileri çok özel ve uygun bir fiyata villa sahibi ya da arsa sahibi olacaklar. Hangisine bütçeniz yeterse, hangisini tercih ederseniz. Değerli izleyicilerimiz, ikinci çok çok önemli haberi vereceğim. Hem siz hem de eşiniz Türkiye'de geçmişte hiçbir şekilde çalışmasanız dahi emekli olabilirsiniz. Emekli maaşı alabilirsiniz. Hem de bu emeklilik işlemlerini yaptırmak için dünyanın neresinde olursanız olun artık Türkiye'ye gitmenize de gerek yok. Evet, Türkiye'de artık sizin de bir emekli maaşınız olacak, eşinizin de bir emekli maaşı olacak. Özellikle çocuğu olan hanımefendiler biraz sonra anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip etsinler. kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük fırsat. Sizin de artık Türkiye'de geleceğiniz garanti altında olacak. Şimdi sırayla anlatıyorum. Nasıl villa sahibi olacaksınız? Nasıl emekli maaşı alacaksınız? Emekli maaşı nasıl alacaksınız? Neden önemli? Ömrümüzün sonuna kadar bizim cebimizdeki para, garanti para. Şimdi sözü fazla uzatmadan nasıl emekli olacağınızı anlatıyorum. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız benim de Türkiye'de bir emekli maaşım olsun, eşimin de bir emekli maaşı olsun diyorsanız ve gelecekte kendinizi yine garanti altına almak istiyorsanız Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Üstelik geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Çocuğu olan hanımefendiler, özellikle sizler daha kolay emekli oluyorsunuz. Mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları hepinizin Türkiye'de emekli olma hakkı var. Üstelik geçmişte sigortalı olma zorunluluğunuz yok.
Hanımlar şunu söyleyebilir. Ya ben işte Almanya'da yaşıyorum, Fransa'da yaşıyorum, Hollanda'da yaşıyorum, burada da çalışmıyorum. Hanımlar, yaşamış olduğunuz ülkede çalışmasanız dahi Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Şimdi diyeceksiniz ki ya Fatih Bey, ben yol yöntem bilmem. Dünyanın başka bir ucunda yaşıyorum. Ben bu işlemleri nasıl yapacağım? Evet, şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numaralarıyla hemen irtibata geçiyorsunuz. WhatsApp'tan şu mesajı atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Arkadaşlar, size randevu verilecek. Randevu günü Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları sizin en kolay bir şekilde emekli olabilmeniz için tüm bilgileri alacak. Daha sonra sizin için özel bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı çıkartacak. Size ikinci bir randevu verilecek. İkinci randevu da yine WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde, yani sizin bu hizmeti almak için Türkiye'ye gitmenize gerek yok. WhatsApp'tan uzmanlarımız sizi görüntülü bir şekilde arayacak, görüşeceksiniz ve sizin en kolay, en çabuk, en kısa yoldan nasıl emekli olacağınızı anlatacaklar. Ve ardından da yine sizin Türkiye'ye herhangi bir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınızı, başvurularınızı bizim uzmanlarımız yapacak. Biliyorsunuz Türkiye'deki emeklilik sistemi şöyle. Yanlış bir form doldurursanız, eksik bir evrak verirseniz devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkacak, alacağınız maaş yarıya düşecek. Hayatta bir sefer olan bir şey için mutlaka uzmanından danışmanlık alacaksınız. Arkadaşlar, danışmanlık sadece bizim kanalımızın izleyicilerine özel, bir kişi için yüz elli euro. Bitti mi? Hayır. Eğer eşinizle, dostunuzla birlikte, bir tanıdığınızla birlikte iki kişi en az danışmanlık almak isterseniz yüzde elli indirim hakkınız oluyor. Yani iki kişi normalde üç yüz euro ödemesi gerekirken iki yüz yirmi beş euro ödeyeceksiniz. Aile indirimleri var. Daha kalabalık bir şekilde bu hizmetten faydalanırsanız eşinize, dostunuzla daha büyük indirimler var. Yani iki üç kişinin yemek parasına siz geleceğinizi garanti altına alacaksınız. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün Türkiye'ye gidiyoruz desek en az iki üç bin euro para harcarız. Uçak bileti gitti geldi. Gitsek ne yapacağız? Sistemi bilmedikten sonra kapı kapı dolaşırız. Onun için hayatta bir sefer olan bir şey için mutlaka uzmanından, altını çiziyorum, danışmanlık alacaksınız. Ve üstelik sadece bir kişi için yüz elli euro. Bu fırsat bir daha gelmeyecek. Kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. Yanlış emeklilik müracaatları yapılma dönemini bitiriyoruz. O nedenle lütfen aşağıdaki bu telefon numaralarıyla irtibata hemen şimdi geçin. WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesaj atın.
Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Evet, dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Avustralya'dan Amerika'ya, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, İngiltere, Avusturya, Belçika, İtalya, İspanya, Yunanistan, nerede yaşadığınızın hiçbir önemi yok. Suudi Arabistan, Katar, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Yurt dışında ikametgahınız varsa hemen bizimle irtibata geçin. Uzmanlarımız sizin en kolay şekilde Türkiye'de nasıl emekli maaşınıza kavuşacağınızı çalışacaklar, anlatacaklar ve müracaatınızı yapacaklar. Bu kadar basit. Artık düşünme zamanı değil. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemi bitti arkadaşlar. Kendiniz için, eşiniz için adım atın. Gençler, sizlere sesleniyorum. Gelecekte bir gün gelecek diyoruz. Siz de emeklilik planlaması yaptırabilirsiniz. Yani gelecekte en kolay şekilde nasıl emekli olacağınızı öğrenmek için bu danışmanlığı alabilirsiniz. Yine gençler, anneniz babanız için bu hizmetten mutlaka yararlanın. Altını çiziyorum. Anneler babalar çocuklarının pek parasına kıyamazlar. iki üç kişinin yemek parasına annenize babanıza danışmanlık alın, hediye edin. Üstelik Türkiye'ye gitmelerine gerek yok. WhatsApp'tan uzmanlarımız görüntülü bir şekilde randevularını verecek. Kendileriyle uzmanlarımız görüşecek ve tüm işlemlerinizi yapacak. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Evet, kıymetli izleyicilerimiz, benim geçtiğimiz günlerde ekrana taşımış olduğum, beni takip edenlerin de çok büyük ilgi göstermiş olduğu Çanakkale'nin Asos bölgesinde, Kaz Dağları'nın eteğinde ve bölgenin en büyük arsa projesine, Asos Arsa'ya göstermiş olduğunuz ilgiye çok teşekkür ederiz. Çok kısa bir sürede çok büyük talep toplandı ve pek çok vatandaşımız kendi geleceği için, ailesinin geleceği için yarına dair çok çok önemli adımı attılar. Yine Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Kaz Dağları'nın eteği Çanakkale Asos bölgesinde çok büyük bir projeyi sizlere ilk kez buradan açıklayacağım. İsterseniz taksitle arsa sahibi olabilirsiniz. Bitti mi? Hayır. İsterseniz villa sahibi olabilirsiniz. Asos'un en büyük arsa ve villa projesi kısa bir süre sonra başlıyor. Artık sizin de Türkiye'de bir villanız olabilir. Sevdiklerinizle birlikte Türkiye'ye gittiğiniz zaman kendi evinizde tatilinizi yapabilir. Muhteşem doğası, plajları, bunun yanı sıra Kaz Dağları'nın bitmeyen dünyanın en kaliteli oksijenine sahip olabilirsiniz. Kısacası Artık nefes alabilirsiniz. Üstelik isteyenler arsa alacak, isteyenler villa alacaklar. Assos'un en büyük projesinin ismi ise Assos Villa. Artık Türkiye'ye gittiğimiz zaman otelde mi kalacağız, nerede tatil yapacağız, nerede kalacağız gibi soru işaretlerini kafamızdan siliyoruz. Artık kendi evinizde kalacaksınız. Havuzlarıyla, yürüyüş alanlarıyla, hobi bahçeleriyle, bunun yanı sıra organik yaşama da adım atacaksınız. Çünkü bölgenin en büyük projesi olan Assos Villa'da kendinize ait müstakil bir bahçeniz olacak. İstediğiniz organik sebzenizi, meyvenizi yetiştirebileceksiniz. Sevdiklerinizle birlikte artık daha kaliteli bir yaşam süreceksiniz. Sağlığınıza da sağlık katacaksınız. Değerli izleyicilerimiz, dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun, ister arsanızı seçin, ister villanızı seçin. Kısa bir süre sonra başlayacak olan satışlardan önce siz de eğer Türkiye'de arsa sahibi olmak istiyorsanız, villa sahibi olmak istiyorsanız Assos'un en büyük projesinde yerinizi şimdiden ayırtın. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz WhatsApp hattıyla Assos Villa'nın WhatsApp hattıyla hemen iletişime geçin ve adınızı şimdiden yazdırın. Çünkü dünyanın her noktasından çok büyük bir talep var. Herkes çok çok uygun fiyata hem arsa sahibi olacak hem de villa sahibi olacak. İsteyene arsa, isteyene villa değerli izleyicilerimiz. Üstelik çok kısa bir süre sonra da bu villalar yapılarak teslim edilecek. Değerli izleyicilerimiz, siz Türkiye'ye gittiğiniz zaman anahtarınızı alacaksınız ve eviniz hazır olacak. Bu büyük fırsattan yararlanmak için yapmanız gereken şey çok basit. Hemen irtibata geçmek. Assos Villa ekibiyle irtibata geçtiğinizde adınızı yazdıracaksınız ve satışlar başlar başlamaz da hemen yine Assos Villa'nın ekibi sizi arayacak, tüm detayları verecek ve villanızı ya da arsanızı seçeceksiniz. Değerli izleyicilerimiz, geleceğiniz için artık adım atma zamanı geldi. Üstelik ister arsa alın, isterseniz villa, taksitle sahip olacaksınız. Bu fırsattan istifade etmek isteyen ve dünyanın dört bir yanında yaşayan vatandaşlarımız artık harekete geçebilir. Artık kendi evimizde tatilimizi yapabileceğiz. İster yazın, ister kışın istediğimiz zaman anahtarımızı alıp gideceğiz. Yine Assos Villa ile ilgili çok çok önemli güzel bir haberi vermek istiyorum. Villa sahibi olanlar isterseler evlerinde yaşayacaklar.
İstemezlerse de evlerini kiraya verecek ve bir gelir elde edecekler. Yani ister yaşa ister kirala. Bunun için de sizin Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Asos Villa ekibi sizin evinizi kiralayacak. Bitti mi? Hayır. Tüm bakımlarını yapacak. Bitti mi? Hayır. Siz gittiğinizde eviniz tertemiz bir vaziyette size anahtarıyla verilecek. Yani ister para kazanın, isterseniz yaşayın. Artık bu size kalmış bir durum. Değerli izleyicilerimiz, havuzları, yürüyüş alanları, bahçeleri, bunun yanı sıra sosyal imkanlarıyla bölgenin en büyük projesinde artık sizin de bir villanız ya da bir arsanız olabilir. Diğer tüm detayları öğrenmek için ekranın altında görmüş olduğunuz WhatsApp hattıyla hemen iletişime geçin ve şimdiden Asos Villa için isminizi yazdırın. Benden size söylemesi, çünkü satışa çıktığında çok özel bir fiyata satılacak. Kısa bir süreliğine sınırlı sayıdaki villa ve arsa çok uygun fiyata verilecek. Artık geleceğinize dair adım atma zamanı geldi. Bundan sonra yapmanız gereken şey ekranın altında görmüş olduğunuz artı doksan beş yüz beş dokuz yüz otuz yedi elli yedi elli yedi Asos Villa hattıyla irtibata geçmek. WhatsApp'tan mesajda yazabilirsiniz. Tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun.